Sıradaki fark yaratın, yaratanımız Yeşil Karıncalar Okulu ve Niyazi Selçuk. Bakın ne yapmış Niyazi Bey.
Ben Niyazi Selçuk, resim öğretmeniyim. Aynı zamanda eğitim programları içeriği geliştirmekteyim. Yeşil Karıncalar Projesi iki bin on dört yılında kuruldu. Dönüşüm Derneği'nin sahada çevre eğitimini yaygınlaştırmak üzere çocuklar, çocuklar üzerinden ebeveynlere ulaşmak üzere bir model geliştirdiği bir eğitim programı. Yeşil Karıncalar Okulu projesi çeşitli eğitim materyalleriyle ilerleyen bir eğitim programı. Bunların içinde bir kitap, bir kutu oyunu, bir eğitim ayrıştırma kiti ve bir de tiyatro oyunu var. Bunlara paralel bir de eşlik eden atölyelerimiz var. Sahada aslında temelde çocuğa biz bu meseleyi öğretip çocuk üzerinden ebeveyni eğittiğimiz çocuk merkezli bir eğitim programı, çocuğun eğitimdeki gücünü kullandığımız bir modeli mevcut. Bugüne kadar yirmi bin kişiye eriştik. Bu yaptığımız eğitimler sayesinde çocuklar üzerinden bir ağ kurmayı da başardık. Çocukların sadece kendisiyle sınırlı tutmadığı, gittiği her eve bu eğitimi yaygınlaştırdığını gördük. Benim hayalim kuşaklar arası iklim adaleti için çevre ve ekoloji eğitimini eğitim müfredatının içine girmesini sağlamak ve bunun toplumsal olarak bir kültüre dönüşmesi.
Evet, Niyazi Bey'i buraya alalım isterseniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi bizim eğitim sistemimizde farklılaşmak kolay değil. Çünkü sistem bir şekilde sizi içeride tutmaya çalışıyor. Siz bunu okul müfredatı içinde mi yapıyorsunuz yoksa okul sonrası olarak mı yapıyorsunuz?
Ee, okul müfredatı içinde yapmıyoruz aslında. Ee, kimi okullarda öğretmenlerin yaptığı Avrupa Birliği projeleri oluyor. Özellikle bu sıfır atık meselesiyle ilgili. Ee, proje bazlı olarak onlara eğitim desteği ve danışmanlık veriyoruz o süreçlerde.
Evet.
Ee,
Siz bir resim öğretmenisiniz.
evet.
Nereden çıktı bu proje? Nasıl buldunuz kendinizi burada?
Ee, aslında hikaye e, ilk etapta sokak toplayıcılarıyla başladı benim hayatımda. Çünkü e, sokakta en çok gördüğüm şey atık işçileri sokakta çöp kutularını karıştırarak atıkları ayrıştırıyorlar. Çevre ve ekoloji için çok değerli ve önemli bir şey yapıyorlar. Yoksulluğun doğurduğu bir sektör. Ben buna bireysel olarak evimde ne yapabilirimle başladım aslında. Evimde atıkları ayrıştırarak temiz bir şekilde çöpün dışına bırakmaya başladım. Sonraki süreçte bunu yakın çevremdeki arkadaşlarımın evine gidip onlarda da uygulatmaya başladım. Ve böyle aslında kendi arkadaşlarım arasında bir ağ kurmaya başladım.
Ee, o zamanlar...
Mesela bu, bu dediğiniz mesele Türkiye'de yapılmıyor. Birkaç belediye yapıyor ama dönüyoruz, dolaşıyoruz, bütün konuştuklarımız aslında bir standarda geliyor. Yani hani ben başka ülkelerde görüyorum, zorunlu olarak yapıyor.
Hı hı hı.
Yani yapmazsa ceza kesiyor, geliyor.
Evet.
Çöp kutuları bile farklı.
Hı hı hı.
Sizinki ama daha bireysel başlayan bir şey anladım.
Evet, evet. Yani aslında bizim hayalimiz de bu böyle bir sistemin kurulmasının e, altyapısını oluşturabilmek. E, burada insanlar cezayla değil de bu işi eğitimle e, ve gerçekten işin felsefesiyle yaşamalarını sağlamak.
Evet.
E, bununla ilgili bir problem var aslında. Sıfır atık projesi yürüyor Türkiye'de aslında. iki bin on yedide başlatıldı. Ee, ama e, sıfır atık meselesi tam olarak anlaşılmadı. Yani topluma sorduğumuz zaman herkesin bu konuyla ilgili ilk söylediği cümle geri dönüşüm. Sıfır atık beş temel prensipten oluşur ve bir felsefesi var. Reddet, azalt, yeniden kullan. Bunları yapmadan geri dönüşüm yapmanın bir anlamı yok. Ondan sonra geri dönüşümdür. Yani atık oluşumunu azaltacak, yaşam biçimimizi değiştirecek ve bunun felsefesiyle yaşadıktan sonra oluşacak atıkları geri dönüştürebilmek çevre için bir şey, bir anlam taşıyor. O zaman biz gerçekten doğa için bir şey yapmış oluyoruz. Ama tek başına geri dönüşüm yapmamızın bir anlamı yok. Çünkü aynı miktarda atığı ürettiğimiz sürece dünya kaynakları artık yeterli seviyede değil. Biz gelecek kuşakların kaynaklarını tüketmeye başladık. Yani şu anda biz kendi yaşımızın gereği dünyadaki kaynakları kullanmıyoruz. Çocuklarımızın kaynaklarını kullanıyoruz. Ve o kuşaklar arası adalet dediğimiz, iklim adaleti dediğimiz mesele de buradan doğuyor.
Evet.
O çocukların kaynaklarını e, en azından e, kullandığımız için o çocukların iklim konusunda dayanıklı hale getirilmesi, hem de bu konuyla ilgili e, iklim savunucusu e, rol modeline büründürebilmek.
Ne yapıyorsunuz programlarda? Bir gün nasıl geçiyor ya da bir hafta?
Ee, normalde Yeşil Karıncalar Okulu programı içinde dört haftaya yayılmış dört e, günlük, dört saatlik e, toplam dört buluşma gerçekleşiyor. Çocuk, her çocuk aslında birer saat atölyeye katılıyor. Toplamda dört saat katılıyor. E, dört farklı atölye eğitimi alıyor. Burada ileri dönüşümden geri dönüşüme, e, farkındalık atölyesine kadar farklı farklı atölyeler alıyor. Ve bu aslında sıfır atığın bahsettiğim temel prensiplerini öğretmiş oluyoruz burada. E, bu süreçte tabii ki uygulama atölyesinin yanında çeşitli eğitim materyalleri geliştirdik süreç içinde. E, Yeşil Karıncalar diye bizim asıl ana hikayemiz olan ve projenin üzerine kurulu olduğu hikaye aslında. Evimizden çıkan atıklar çıkıyor ama kimin evine gidiyor meselesini Çocuklara karıncaların gözünden anlatmak üzere. Çünkü bizde yeraltı depolama sahalarına gidiyor ve bunlar karıncaların evine gidiyor ya da başka bir yer altında yaşayan canlının evine gidiyor. Onun için e, biraz biz meseleyi e, hikayeleştirerek bir kitapla destekledik. Bu hem hikayenin eve taşınmasını sağlıyor bu anlamda, e, hem de e, ailenin de bu meselenin içine dahil olmasını sağlıyor. Ee, sonraki süreçte ilk farkındalık atölyesi, tüm atölyeleri detay detay anlatmayacağım ama farkındalık atölyesini kısaca özetlemek isterim. Ee, farkındalık atölyesinde çocuklar neyin çöp, neyin geri dönüştürülebilir atık olduğu hakkındaki temel bilgileri öğrendiği atölye. Ve biz e, klasik eğitim algısından farklı bir e, model kullanıyoruz. E, hep çocuğa öğretilirken biz burada öğretme işini çocuğa veriyoruz ve ebeveynine öğretmesini istiyoruz. Ve çocuklar bu meseleyi evlerine taşıyıp çöple geri dönüştürülebilir atık arasındaki temel ayrımı ailesine taşıyor. Bunları öğrettikten sonraki süreçte ise e, aile atıklarını artık ayrı toplamaya başlıyor. Bunun da kontrolünü çocuğa veriyoruz. Yani aslında burada biraz işin sosyolojisinden yola çıkarak e, bunu e, uyguladım sistem içinde. O, markette ortalığı yıkıp istediği çikolatayı aldıran ya da oyuncağı aldıran çocuğun gücünü neden iyi bir şey için kullanmayalım? Ee, burada da diyorum ki bu yetişkinler biraz zor öğreniyor çocuklara. Özellikle çöp kutusunu denetlemeniz gerekiyor. Özellikle yemek yapıldığı saatte ve çocuklar evde hep kontrol edildiği için ilk defa bir projeyi evde yürütürken sürekli çöpün başında nöbet tutar hale geliyor. Velilerden en büyük geri bildirim bizim için. Hocam çocuğu tabletin bilgisayarın başından kaldıramıyorduk, şimdi çöpün başından ayıramıyoruz sizin yüzünüzden. Ee, bu açıdan değerli oluyor bizim için proje çünkü bizim temel hedefimiz yetişkinin bu davranışı gerçekleştirmesi. Bir yetişkinde de davranış değiştirmek kendimizden de biliyoruz zor yani.
Kolay değil.
Bunu en iyi çocuk yapabilir. Bu gücü işte orada kullanıyoruz biz eğitim olarak genel olarak.
Sizin hayaliniz ne?
Ee, hayalimden önce projenin diğer iki üç ayağı var. Onlardan da bahsedeyim. <laughs> İzniniz olursa.
Gerçekler daha <laughs> ihtiyacımız olan.
Ee, bununla ilgili bir kutu oyunu daha geliştirdik ve bir kutu oyunumuz var. Bunlar hepsi farklı öğrenme teknikleri üzerine. Anaokulundan okuma yazma bilmeyen çocuktan e, ilkokul, ortaokul yaş kademesine kadar farklı altı farklı oyunun olduğu bir eğitim eğiticinin eğitim kiti olarak da kullanıyoruz. Ee, bir ayrıca gerçek atık seti var. Burada da evlerinden çocuklar atıkları ayrıştırıp eğitim verdiğimiz kuruma getiriyorlar. Bunlar bizim ölçme araçlarımızdan bir tanesi. Bir de geri dönüşümde her attığınız geri dönüşüme gitmiyor aslında. Öz nitelik dediğimiz kavram var. Yani bunların temiz bir şekilde birbiriyle ilişkilenmesi, yağ, kağıtların kirlenmemesi ya da yağlı kağıtların atılmaması gibi bir sürü proses var. Biz bu prosesi en baştan en doğru şekilde öğretmek üzere tasarlıyoruz. En sonunda bütün bunları bir araya getirdiğimiz e, kitabın hikayesinden yola çıkarak tiyatro oyunumuzu geliştirdik ve Yeşil Karıncalar Bir Geri Dönüşüm Macerası adlı bir e, tiyatro olarak da sahnelemeye başladık oyunumuzu. E, hayalime gelirsek eğer, e, yani tabii ki biz bu işin iki ayağı var sorunlu olan. Bir, yerel yönetimler bu anlamda çok e, sorunlu ve biz bu konuda yerel yönetimlerde baskı aracı oluyoruz. İşte o eğittiğimiz velileri kitlesel olarak oraya yönlendiriyoruz ve onlar toplu halde belediyeden bunu talep ettiği zaman belediye bu meseleyi yapmak zorunda kalıyor. Dönüşüm Derneği olarak da bizim arka plandaki çalışma prensibimiz bunun üzerine kurulu. Ee, ve tabii ki bu işin bir de eğitim ayağı var. Milli Eğitim'in bunu müfredatın içine yerleştirmesi çok değerli ve önemli. Şu anda seçmeli olarak ne yazık ki belli bir yaş grubuna veriliyor. Bunun tamamen okul öncesinden ortaokul ve şey, ilkokul ve ortaokula kadar hepsine verilmesi gerekiyor.
Evet. Niyazi Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Müthiş bir iş yapıyorsunuz.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Aslında bahsettiğimiz konular standartlar. Yani başka ülkelerde bir şey olarak hani yapmak zorundasın. Zaten belediye diyor ki yapmazsan cezası var diyor. Ama bizde çıkmayan yasaları ya da siyasetçilerin düşünmediğini ya sivil toplum kuruluşları ya akademisyenler ya da işte fark yaratanlar düşünüyor gördüğümüz kadarıyla ve hayata geçiriyorlar.